Aydın Doğan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında medya alanında nitelikli öğrenciler yetiştirmek amacıyla eğitim vermeye başladı. Okulumuz, Cumhuriyetimizin yetmiş beşinci yılında iletişim sektörünün ihtiyaç duyduğu nitelikli R L alanları yetiştirmek hedefiyle Aydın Doğan Vakfı tarafından yaptırıldı ve Milli Eğitim Bakanlığı'na armağan edildi. Okulumuzda gazetecilik, grafik ve fotoğraf ile radyo televizyon alanlarında eğitim verilmektedir. Tercih yapacak öğrencilerin okulumuzun profiline ve beklentilerine uygun olması başarı için çok önemli bir faktördür.
Bu bölümü seçecek öğrencilerde aradığımız özellikler, yetenekli olan, farklı bakış açılarına sahip olan, estetik değerlere önem veren, yaratıcı, özgün eserler çıkarabilen, farklı teknikleri denemekten hoşlanan ve sanatsal bir bakış açısına sahip olan öğrenciler bölüm profiline uygundur.
Gazetecilik öğrencileri meraklı, ilgili, birikimli, sorumluluk alabilen, girişken bireyler olmalı.
Radyo televizyon bölümünü tercih edecek öğrencilerde aradığımız bazı kriterler var. Öncelikle özgüvenli olması, kendini yazılı ve sözlü olarak iyi ifade edebilmesi, yeni medyaya ve sinemaya ilgi duyması, dünyadaki ve Türkiye'deki gelişmelerden haberdar olması en önemli kriterler.
Meslek hayatına adım atarlar. Mezun verdiğimiz iki bin ikiden bu yana öğrencilerimizin medya sektörünün en üst noktalarında görev yaptığını görmek bizi gururlandırmaktadır.
Ben de medya dünyasına pek çok başarılı isim yetiştiren Aydın Doğan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi mezunlarından biriyim.
Okulumuzun en güçlü yanlarından biri Türkiye'de çok az okulun sahip olduğu Erasmus akreditasyon belgesidir. Avrupa Birliği'nce desteklenen Erasmus projeleriyle uluslararası deneyime sahip bireyler yetiştirmekteyiz. Her yıl Erasmus projesiyle yurt dışına giden onlarca öğrencimiz sadece mesleki ve dil becerilerini değil, kültürel ve sosyal yetkinliklerini de arttırıyor. Okulumuz, öğrencilerinin mesleki ve akademik gelişiminin yanında sosyal ve sportif yönlerini de desteklemektedir. Öğrencilerimiz çeşitli ulusal kısa film, resim, afiş, kompozisyon gibi dallarda derece almıştır.
Merhaba, şu an illüstrasyon dersindeyiz. dokuz ve onuncu sınıfta aldığımız desen ve temel tasarım ağırlıklı derslerimizin yanı sıra on bir ve on ikinci sınıfta aldığımız bilgisayar destekli tasarım dersleri sayesinde daha verimli ve atölyelerin desteği sayesinde daha güzel ders anlatımı görmekteyim.
Her yıl yapılan TÜBİTAK dört bin altı Bilim Şenliği, öğrencilere bilimsel düşünme yeteneklerini geliştirme olanağı kazandırmaktadır.
Okulumuz kurulduğu bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana sadece medya ve iletişim alanında eğitim vermektedir. Okulumuzun merkezi sınav sistemiyle öğrenci aldığımız gazetecilik bölümü Anadolu Teknik programına, radyo televizyon bölümü sınavla öğrenci aldığımız Anadolu Meslek ve yine sınavla öğrenci aldığımız Anadolu Teknik programına öğrenci kabul etmektedir. Bunların yanı sıra yerel yerleştirme, yani adrese dayalı kayıt sistemiyle öğrenci aldığımız grafik ve fotoğraf alanımızda bulunmaktadır. Anadolu Teknik Programı öğrencileri öğrenim süresi boyunca kırk iş günü yaz stajı yapmaktadırlar. Anadolu Meslek Programı öğrencileri ise son sınıfta haftada üç gün işletmede beceri eğitimine devam etmektedirler.
Yükseköğretim Kurumları sınavına katılarak başarılı olanlar ön lisans veya lisans programlarına giriş hakkı kazanırlar. Öğrencilerimizin ek puanları ile yerleşebilecekleri ön lisans programları da mevcuttur. Okulumuz Bahçelievler ilçesinin en nezih semtinde E beş otoyolu yakınında yer almaktadır. Metrobüs, metro, tramvay ve otobüs gibi toplu taşıma araçlarına yürüme mesafesindedir. Okulumuzda sekiz buçuk dört saatleri arasında tam gün eğitim yapılmaktadır. on dört derslik ve altı atölye, konferans salonu, kütüphane ve spor salonu bulunan okulumuzun iki bin iki yüz metrekarelik yeşil alana sahip olması en önemli avantajlarından biridir. Yaratıcı ve teknik becerilerinizi geliştirebileceğiniz, hayallerinize ulaşmanız için her türlü fırsatı sunan, sektöre yerleşmede güçlü olanaklar sağlayan, geleceği bugünden inşa eden bir okul olarak sizi bekliyoruz. Eğer siz de medya ve iletişim sektörünün etkin bir bireyi olmak istiyorsanız aramıza katılın.